Üzerinden akım geçen tele manyetik alanda etki eden kuvvet. Düzgün manyetik alanda manyetik alana dik doğrultuda yerleştirilen telden I akımı geçtiğinde tele manyetik bir kuvvet etki edecek. Bu kuvveti bulurken arkadaşlar F eşittir B çarpı I çarpı L'den hesaplayacağız. B bizim manyetik alanımız, I telden geçen akımımız, L de telin boyu. Manyetik alan içinde kalan telin boyu olduğuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eğer tel manyetik alan çizgileriyle bir alfa açısı yapılırsa o zaman buradaki etki eden kuvvet F eşittir B çarpı I çarpı L çarpı sin alfa değerinden bulacağız arkadaşlar. Yani o zaman F eşittir bil sin diye kodlayacağız arkadaşlar. Manyetik alana eğer arkadaşlar bizim telimiz paralel konulursa o zaman o tele bir kuvvet etki etmez. Kuvvet vektörel büyüklük olduğu için yönünü yine sağ el kuralıyla bulacağız arkadaşlar. Baş parmak akımı gösterecek, dört parmak manyetik alanı gösterecek, avuç içi ise kuvvetin yönünü gösterecek arkadaşlar. Burada F, B ve i'nin üçünün de birbirine dik olduklarına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tekrar söylüyoruz. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alan, avuç içi ise tele etki eden kuvvetin değerini gösterecektir. Üzerinden akım geçen iki telin birbirine uyguladığı kuvvete bakarsak. Arkadaşlar eğer tellerden aynı yönlü akımlar geçerse teller birbirini çekecek yönde, tellerden zıt yönde akım geçerse teller birbirini itecek yönde bir kuvvet uygulayacak. İki telin de birbirine uyguladığı kuvvet eşit büyüklükte fakat zıt yönde olacak. İster itsin ister çeksin. Kuvvetler eşit büyüklükte, yönleri zıt olacaktır arkadaşlar. Burada etki eden kuvvetin değerini bulurken 2K çarpı I1 çarpı I2 bölü D çarpı L olarak hesaplayacağız arkadaşlar.
Akım taşıyan tel çerçeveye etki eden manyetik tork. Düzgün manyetik alan içerisindeki bulunan ABCD tel çerçevesinden I akımı geçsin. Arkadaşlar şimdi şekle dikkat ederseniz AB ve CD kenarları, yani bunun boylarımız gösterildiği gibi manyetik alana dik. O zaman bunlara bir kuvvet etki edecek. Ama BC ile AD uzunluğuna bakarsanız bunlar manyetik alan doğrultusunda konulmuş. O yüzden onlara bir tork, yani bir kuvvet etki etmeyecek. Tork kuvvet çarpı dik uzaklıktı. Bu tam orta noktasından döndüğünü düşünürsek arkadaşlar, kuvvetlerin yönüne bakın arkadaşlar. C, D kenarında dışa doğru, CD kenarında dışa doğru, AB kenarındaysa içe doğru. Dolayısıyla bu kalemi düşünün. Biri dışa doğru çekiyor, biri içe doğru bastırıyor. O zaman bu dönme hareketi yapacaktır. Bu dönme hareketi yaptığı için de burada bir tork oluşuyor. Bu torka da biz manyetik kuvvetten dolayı kaynaklandığından manyetik tork diyoruz. Bu torkun değerini de alanı A, manyetik alanım B çarpı I geçen akımım. Yani AB şeklinde bulacağız. Eğer tel en sarımlı ise o zaman burada oluşan tork A1000 diye yazacağız arkadaşlar. Manyetik tork günlük hayatta karşımıza çıkmaktadır. Son dönemlerde yaşamımızda daha fazla kullanmaya başladığımız elektrikli bisiklet, motosiklet ve arabalarda manyetik torktan bahsedebiliyoruz. Manyetik alan içindeki iletken telden akım geçtiğinde çerçeve şeklindeki tel dönmeye başlar ve bu dönme hareketi tekerleklere aktarılır. Bu sayede araç hareket edecektir. Eğer arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Çerçevenin yüzeyinin normali ile manyetik alan çizgileri birbirlerine paralel olursa o zaman orada tork oluşmaz. Buna dikkat ediyoruz. Manyetik alanda yüklü parçacığa etki eden manyetik kuvvet. Yüklü parçacık manyetik alana herhangi bir hızla girdiğinde parçacığa manyetik kuvvet etki edecek. Bu etki eden manyetik kuvvetin değerini Q çarpı V çarpı B'den hesaplayacağız. Arkadaşlar burada oluşan manyetik kuvvet hıza diktir. O yüzden manyetik kuvvet hızın büyüklüğünü değiştirmez. Sadece hızın yönünü değiştirmek için uygulandığına dikkat edeceğiz.
Eğer bir açılı girerse o zaman kuvvetim QVB sin alfadan bulacağız. Burada arkadaşlar biz kuvveti yine sağ el kuralıyla yönünü bulacağız. Baş parmak hızı gösterecek, dört parmak manyetik alanı gösterecek, avuç içi artı yüklere etki eden kuvveti, avucumuzun dışı ise eksi yüklere etki eden kuvveti gösterecektir. Eğer burada giren parçacık nötr ise kuvvet etki etmez. Ve arkadaşlar şuna da dikkat edin. Yüklü bir parçacık manyetik alana paralel girerse yine manyetik kuvvet etki etmeyecek.